Kutladılar. Şu Ekrem İmamoğlu'nun videosu gelsin.
Peki videoyu
Orada, orada ilginç bir şey göreceksiniz. Yani bir belediye başkanının o çift yüzünü, o memlekete ya da gaziye bakış açısını orada göreceksiniz yani.
peki izliyoruz. Öncesini e, tabii izlemediğimiz için sen bir anlatır mısın? E, ne niye diyor bu enflasyona dönüşüyor bu işler diye?
Şimdi AK Partili e, meclis üyeleri diyor ki bizim diyor önerimiz merkezi bir yerde Anadolu Caddesi var, adı Şehit Ömer Halisdemir Caddesi olsun diyor. O Anadolu Caddesi'nin en başında da Ekrem İmamoğlu'nun ortağı olduğu bir A V M var. İçkili bir A V M. Şimdi orası Şehit Ömer Halisdemir Caddesi olursa bir manevi ruhu olacak. Beyefendi oraya içki ruhsatı alamayacak. Onun için direniyor. Direndiği aslında o. Tabii Ömer Halisdemir ismine de enflasyon olur derken Volkan Konak'ın Mimoza Sokağı'na derhal derhal diyor. Ya Türkiye'de bir sürü yerde Mimoza Sokağı var.
Bir daha izleyelim mi şimdi senin bu açıklaman üzerine?
Lütfen. Tabii tabii.
Yani Ömer Halisdemir'e hayır diyor.
Aynen.
Volkan Konak'ın Mimoza Sokağı önerisine derhal derhal diyor.
Mimoza derhal derhal diyor. O pembe ceketi giyip derhal derhal diyor.
Bu bu açıklamayla bir daha izleyelim arkadaşlar.
Yani mesele isim enflasyonuysa ya Türkiye'de hangi ilde, ilçede, belde, köyde ne sayarsan say Atatürk ismi yok. Atatürk Sokağı var, Atatürk Mahallesi var, işte Atatürk Caddesi var, Atatürk Okulu var, Atatürk Kültür Merkezi var. Atatürk'ün olmadığı bir yer mi var? Bu da mı enflasyon? İsim enflasyonu mu? Yok. Dişini gıcırdatan şey, içini kemiren şey Şehit Ömer Halisdemir. Niye? O darbecilerin alnına sıkarken Ekrem İmamoğlu Belçika, Brüksel'de aman ha sokağa çıkmayın diyor. Karısı da sokağa çıkanlara gerizekalı beyinsizler diyor. Ve bu insanlar şu an İstanbul'un bir numarası. Allah belalarını versin. Şimdi hangi gazinin derdini anlatıyorsunuz? Yani orada ölüme giderken kendi selasına giden, abdestlerini alan, Saraçhane'ye teslim etmeyenler, aha bu münafık yüzlü insanlara teslim ettiler işte. Niye? İçi dışı ayrı oynuyor. Yani Ömer Halisdemir, bugün Ekrem İmamoğlu'na Büyükşehir Belediye Meclisi'nde desinler ki İstanbul'un en işlek yerine adı Ömer Halisdemir olsun, vallahi de billahi de kabul etmez. Bir bahane bulur.
Evet.
Enflasyon der, devalüasyon der.
Ömer Halisdemir ki gerçekten ne mangal yürekli bir adammış ya.
Bunun on kat adam ya. Bu ödlek, o kahraman.
Yani ya kimseyle kıyaslanmaz Ömer Halisdemir. Yani Semih Terzi'yi bakın, Ömer Halisdemir'in Semih Terzi'yi öldürmesiyle olayların seyri değişti ya.
Yani o koltukta oturmayı bile ona borçlu. Ona borçlu. Ya, tabii yani
Yani ve kendi şehit olacağını bile bile, ölüme koşacağını bile bile ne kadar güveniyor komutanına ki düşün. Ee, ve O Türkiye'yi uçurumun eşiğinden çeviren meşaleyi ateşledi o kurşunla.
Şüphesiz.
Mangal gibi bir yürek vardı yani.
Şimdi İ B B'de çalışan bir gaziye mobbing yapa yapa işten çıkardılar ya. Gene bu vicdansız yaptı. Yani on beş Temmuz gazisini işten çıkardılar. İnsanlara mobbing yapıyorlar. Ya hayvan barınağına gönderiyorlar, ya tuvalete gönderiyorlar. İşte o C H P'li kesim var ya şu an oturmuşlar koltuğa, hiçbir iş yapmıyorlar. AK Partililere diyorlar ki ya tuvaleti temizleyeceksin ya gideceksin kardeşim, başka hiçbir yolu yok diye. Biz, biz artık çalışmayacağız diye.
Evet.
Şimdi bu adam on altı milyonun başında. Şimdi yeri gelmişken bunun falsolu lakayt birkaç hareketleri de gösterelim de o puzzle'ın parçaları otursun.
Neyle ilgili?
Ekrem İmamoğlu'nun türbe ziyaretindeki o görüntüsü, meclisteki görüntüsü, en son pazarda resmi bir incelemede sakız çiğneye çiğneye gezmesi. Bu adamın neyinden gazilere ne bekliyorsun? Bu adamın kafasında gazi diye bir düşünce yok. Böyle bir şey var.
Video mu bu?
Ha?
Peki.
Önce bir türbeyle ilgili o videoya bakalım bir. Önce en baştakine, türbe olan bu, en son en son getirelim bunu.
Sırayla verelim. En son bu verilecekmiş arkadaşlar. Ha bu.
Ha bu. Şimdi bakın düzlük bir alanda biliyor musunuz? Eli arkada mahallenin muhtarı gibi dönüyor. Burada düzlük değil mi? Rampa mı bura?
Hayır.
Değil. Şimdi bu adam buradan giderken diyor ki Karadenizliler bilir diyor. Bizim orada diyor, rampa çıkarken eller arkaya atılır diyorlar. Vicdansız sen.
Ya bir de orada e, duvara ya da kaldırıma bir tekme atıyor. Ben onun sebebini anlayamadım. Niye yapıyor o hareketi?
Tabii buna bir kısmı tekme atıyor dedi. Kimisi rüzgardan ceketi havalandı diyor. Ben işte ben
Na, ne ceket havalanması, ne alakası var? Ayağını görüyoruz orada ya. Verir misiniz tekrar?
yok onların söylediklerini söylüyorum ben.
Yani baştan, baştan verelim mi o görüntüyü bir?
Fatih Fatih'in türbesi diye, Gülbahar Hatun türbesi diye.
Şimdi
Ben o kısımla ilgilenmiyorum. Ben bir belediye başkanının şu muhtar edasıyla elini arkaya atıp bir mezarlık ziyaretinde, türbe ziyaretinde böyle gitmesini yadırgıyorum. Ya şu kibir ya, yürüyen kibir.
evet.
Ben kibirli değilim diyor ya, yürüyen kibir. Nasıl çarpılmamış anlamıyorum. Bakın bu bir, ya bu, bu da ikincisi. Mecliste Tevfik Göksu'yu dinliyor. Ya kahvede böyle otur, diğer sandalyeyi kafana geçirirler. Buranın erkeği sen misin diye. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde şu adamın oturduğu şu lakaytlığa bakın. Ya bu ne? Görgüsüzlük. Devlet adabıyla zerre kadar bağdaşmayan bir anı. Yani basitlik. Diğerine gelelim. En son. Bir öbür video kalsın sakızdaki. Bu kalsın dursun. Biz Dinamit'te <clears throat> bunun yalancı, iftiracı, dedesinin gazi olmadığını anlatmasaydık millet nereden bilecekti bu adamı? Bu adamı böyle gördüğü zaman kahraman gibi görüyor. Haddini bil, yoksa sana haddini bildiririm diye. Ya bunu söyleyen bir adam ulan kahraman der, siyasi kahraman diye. Ya yok.
Yani bu adam dediğim gibi
Bu dedesinin gazi olmadığıyla ilgili bizim programdan sonra herhangi bir açıklama, düzeltme bir şey yaptı mı?
yo ne yapacak ki?
Bir mesaj falan yok.
Yok, yalan ortaya çıktığı için suskun işte. Ne diyecek yani?
Evet.
Yalan ortaya çıktı. Gazi bir dede yok ki. O kendi uydurdu hikayeyi. Başkasının inanmasını bekledi. Nereden bilsin ki birisi çıkaracak? Bir şekilde çıkıyor. Şimdi en son o sakız çiğnemeye gelelim bir. Kendisinde niye görüyor biliyor musun? Çünkü ilçe başkanı yapan da o. Murat Çalık'ı belediye başkanı aday gösteren de o. Onun ikisi de basit görüyor. Kendisinden çok aşağı görüyor. Şimdi İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı sokaklarda böyle cakkılı cukkulu sakız çiğneye çiğneye geziyorsa vay bizim halimize. Bu adamda ciddiyet denilen bir şey yok. Devlet terbiyesi yok. Devlet adamlığı terbiyesi yok. Ya bu dediğim gibi sokak adamı ya, lümpen. İşte halk her zaman doğruyu seçmiyor. Hani diyoruz ya ehliyet, liyakat diye. Yok böyle bir şey. Kavun değil ki koklayasın. Bileşenler bir araya geldi. Erdoğan düşmanı. Aday bunu gösterdiler. on altı milyonun başına geldi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani e, muhafazakarlara da iyi oynadı seçim öncesi.
Yarım sayfa Yasin oynadı.
E, yani iyi, iyi.
Ama Müslümanı kandırmak kolay. Allah dedi mi kanar. Yani şimdi bu adamın bu şekildeki tavrıyla, yani şu profiliyle şey diyor ki C H P'liler haram çiğneyeceğine sakız çiğnesin daha iyi diyor. Ya bu adam zaten ilçe belediyesinden itibaren oturduğu ilk günden beri haram yiye yiye gelen bir adam. Adam haram çiğnemeyip sadece sakız çiğnese ben de helal olacak olsun diyeceğim. Adam her gün haram çiğniyor, üstüne de sakız çiğniyor. Ama solcular diyor ki bu adam diyor haram yemez diyor. Haram da dini bir kavram. Niyeyse öyle savunuyorlar. Solcuları ben anlamıyorum bir türlü. Vallahi.
Evet.
Ya din onların tekeline geçti şimdi. İmamoğlu haram yemez diyor. Ya söylüyorum bir daha. Ekrem İmamoğlu yürüyen haramzade. Bak baştan sona haramdır yani. Baştan sona. Ben bunu belgelerle ispatladım. Kaç defa ispatladım. Biz de şeye döndük. O Güldürü programında diyor ya biz bunu elli defa söyledik diye. elli defa söyledik yani. Ya bu adam haram yemiyorsa ülkede hiç kimse haram yemiyordur yani. Ya da haram diye bir kavram kalkmıştır artık. Kalkmıştır.
Bence Ekrem İmamoğlu senden çok korkuyor.
Benden değil, kendisinden korkuyor.
Yok yok, senden çok korkuyor. Çünkü ya biri bana haramzade diyecek. Ben haram yemiyorsam, kendimden şüphem yoksa alnını karıştırırım ya, mahkeme mahkeme süründürürüm.
Ama ben de bana birisi dese ki bana bir haramzade örneği var, düşünmeden Ekrem İmamoğlu derim. Hiç düşünmem bile yani.
Yani onu onu söylüyorum. Onun için diyorum yani e, burada iki sonuç çıkıyor. Ya bunlar sonuna kadar doğru senin söylediklerin, e, bir mahkeme safahatında sen bunların doğruluğunu ispat edeceğin için çekiniliyor.
Ay şüphem yok.
Tamam mı?
Hmm.
Ya da Cengiz Alçayır'dan çok korkuyor. Ben bunu mahkemeye verirsem Cengiz Alçayır bana neler yapar diye düşünüyor.
Yok, benden ne korkacak? Kendi yediği haramlardan korkuyor. Ben yine söylüyorum.
Yani
Türkiye'de, Türkiye'de meslek hayatımda Ekrem İmamoğlu kadar namussuz ihale yapan hiçbir belediye başkanına rastlamadım ben.
Çok ağır konuşuyorsun.
Ama namussuz ihale.
Yani işte anladım.
Hayali ihale, namussuz ihale.
Doğru, işte bu ağır ifade bu ağır ifadelere karşı harekete geçmeyen, suskun kalan bir Ekrem İmamoğlu'yla karşı karşıyayız.
En basit.
Yani bunu bütün izleyicilerin, Ekrem İmamoğlu'na oy veren İstanbulluların, C H P'li seçmenin de düşünmesi lazım. Yani Cengiz Alçayır'ın İstanbul'u çok iyi bilen, Ekrem İmamoğlu'nu siyasi hayatının başından beri tanıyan birinin bu söylediklerini hiç kimse pas geçemez diyorum ben.
Bak yine söylüyorum. Benim işim, meslek hayatımdan itibaren hep ihaleleri incelemekle geçmiştir. Ekrem İmamoğlu kadar namussuz ihale yapan, yetim hakkı yiyen, devleti kazıklayan bir yerel yönetici ben daha görmedim. Görmedim. Ha yeni onun peşinden birisi geliyor, yeni ortaya çıktı.
Peki.
Belki izinden gidiyoruz bilmiyorum. Yine C H P'li Samsun Atakum Belediye Başkanı.
Teşekkür ederim. Şimdi İmamoğlu <clears throat> bu sözler karşısında tabii ki cevap hakkını kullanabilir. Ee, hatta o bazı kanallara bazen bağlanan basın müşaviri var. İsmini hatırlayamadım.
Murat Ongun, ben hatırlarım.
Ha, Mur- evet, Murat Ongun.
Murat Ongun.
Murat Bey de e, bağlanıp cevap haklarını kullanabilirler. Teşekkür ediyorum.
Güzel.